Herkese merhabalar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Hudutsuz Sevda'da muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Gerçekten Hudutsuz Sevda dizisi hiç bitmesin isteyenler ve bu haftaki bölümü soluksuz izleyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterin. Peki yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten Tamer karakterinin çıkıp gelmesi bizleri de şaşırttı diyebiliriz. Kaç haftadır öldü sanılan Tamer çıkıyor ve Halil İbrahim'i vuruyor. Halil İbrahim ölerek diziye veda mı edecek? Gerçekten muhteşem bir hafta bizleri bekliyor olacak. Ben açıkçası Halil İbrahim'in öleceğini düşünmüyorum. Detaylar geldikçe de Halil İbrahim hakkında buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Tamer karakterinin sonu peki orada mı gelecek? Tamer tabii ki de büyük bir ihtimalle de orada işini bitireceklerdir veya kaçmayı başarabilir. Tamer'in de daha sonra arkadaşlar biliyorsunuz onu koruyan kişi ise Nihat. Nihat operasyonu başlayacak. Önümüzdeki bölümde muhteşem bir hafta bizleri bekliyor. Hudutsuz Sevda'da detaylar geldikçe de dizimizle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.